Efendim, İş ve Başarı ekibi olarak Türkiye'yi karış karış geziyor. Sizleri de sektörlerinin öncü isimleriyle buluşturmaya devam ediyoruz. Karabük'te hizmetini vermekte olan bir gayrimenkul danışmanı ile beraberiz. Burada ne gibi faaliyetler gösteriyor? Hepsini tek tek Nihat Bey'den öğrenmiş olacağız efendim. Efendim tanıyalım sizleri biraz. Kimdir Nihat Bey?
İsmim Nihat Özdemir. Emekliyim. 55 yaşında danışmanlıkla tanıştım. Evimi satmaya bir emlakçı bulamadığım için danışman oldum. Kurumsal bir şekilde çalışmaya çalışıyorum.
Çok güzel. Peki burada satışlarınızı neler üzerine yapıyoruz? Sadece kiralama ya da ev konut olarak mı satışlar gerçekleştiriyoruz? Farklı alanlarda da satışlarımız ya da kiralamalarımız mevcut mu?
Kiralama işine bakmıyorum. Sadece danışmanlık konusunda çalışıyorum. Ev alım satımlarda, arsalarda kişilerin işlerini kolaylaştırmada öncülük yapıyoruz, kılavuz oluyoruz. Yani ailelerin rahatlıkla gelip kahvelerini içtiği, çaylarını içtiği ve alım satımın gerçekleştiği güzel bir ortam sağlamaya çalışıyoruz.
Peki bu alım satımları hangi bölgelerde yapıyoruz?
Karabük genelinde yapıyoruz. Yani orada sınırlama koymuyorum. Çünkü bütün insanların bu alım satıma huzur içinde yapmaya ihtiyacı var. Biz bunları tamamlamaya çalışıyoruz. Tek istediğim bütün insanların, Karabük halkının buraya gelip kahveye içmeye gelmeleri. Evi satılacak olsun, kiralanacak olsun, alınacak olsun hiç fark etmez. Hepsini bekliyorum kahvemi içmeye.
Bu başarıyı nasıl sağladınız Nihat Bey?
Hiçbir zaman karşımdaki müşterilerime para olarak bakmadım. Sadece onların isteklerini çok iyi algıladım. O isteklere cevap verdim. Ve burada da başarıyı yakaladım. Kişilere güven verdim. O güven sonucunda da bütün alım satımlardan sonra bütün insanlarla dost oldum. Bunu başardım. Hepsiyle bir aile oluştu. Para olarak bakmadığınızda her şeyin çözüldüğünü görüyorsunuz zaten. Gerekli olan da buydu. Emlakçılıkta komisyon denilen olayı kaldırdık, hizmet bedeline dönüştürdük. Alın teri dökmediğim hiçbir parayı bana kimse kabul ettiremez. Bu ilkemle devam ettim ve bununla başarıya ulaştım.
Bize ve izleyicilerimize röportajımızı sonlandırmadan önce aktarmak istediğiniz bir şeyler var mıdır?
Burada insanlarımızın zorlandığı noktaları ifade etmek istiyorum.
Tapu harçlarındaki yükseklik insanlarımızın gerçekten zor durumda bırakıyor insanları. Bir de müşterek olan arsa, ev, mülkler müşterek olarak insanları çok zorluyor. Bunların çözülmesini istiyorum gerçekten yöneticiler tarafından. 350 tane müşterek bir arsa benim başımda çözemiyorum. Bunları gerçekten bir ilgili yetkili insanların el uzatmasını canı gönülden bekliyorum.
Peki, çok teşekkür ediyoruz tekrardan sizlere.
Ben de teşekkür ederim.
Efendim Nihat Bey çözüm odaklı olarak, burada müşteri memnuniyeti odaklı olarak çalışmakta, faaliyetlerini de ona göre sürdürmekte. Bir gayrimenkul danışmanından alınabilecek bütün bilgileri almış olduk, yapmış olduğu faaliyetleri öğrendik. Bizler İş ve Başarı ekibi olarak röportajımızı burada sonlandırıp yolculuğumuza devam ediyoruz.